Geldi. Hoppa ho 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 ho. Ya Samet, hani şunu atabilseydin sen yakalıyordun değil mi? Ve tam da ortadaymış biliyor musun? Köşede de değilmiş.
Oraya düşürebilsen işte istediğin yere.
Bu işin en önemli kısımlarından birisi atış. Yani iyi atamazsan şey, hem mera bozulur hem de hani sinir olursun, sinirlenirsin bir de. Öyle bir şey de var yani, sıkıntısı da var.
Ve herkes kendi oltasını alır.
Ben ilk başladığımda bizim dereler böyle de değil. Yani etrafı açıklık değil. Her taraf ağaç. Ha? Yok, bırakmadım burada. Atıyorum sağa takıyorum, atıyorum sola takıyorum. Bir gidiyor beş altı tane mepps gidiyor abi. Her seferinde. Böyle olmayacak dedim ya. Eve bir kova koy karşısına. Sürekli atış. He. Ondan sonra şey oturdu. Düzen oturdu yani. Yakışıklı bu da.